Daha olacak müsaadenizle. Özellikle Kocaelispor ve Gebzespor üzerinde bütün il takımlarımızdan da bahsetmek istiyorum kısaca. Zor bir dönem geçirdik. Özellikle Kocaelispor'un yeni bir yapılanması var, yeni bir yönetimi var. Gebzespor'da da aynı şekilde kısa zamanda geleceğe yönelik.
Evet, ben de futbolu çok severim. İçindeyiz. Yıllardır biz de kendi bölgemizde hemhal olduk. Kocaelispor aslında ayrı bir markamız. Kocaeli'nin bir markası. Yani onu hepimiz tüm Kocaeliler olarak gururla daha iyi bir seviyede en üst ligde olmasını arzu ediyoruz. Süper Lig'de olmasını arzu ediyoruz. Bu konuda en ufak bir tereddütümüz yok. Bu konuda Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın da ortaya koyduğu irade, kentin ortaya koyduğu irade çok şükür 2 yılda 3'ten 1. lige kadar çıktık. Ama geçen sene çok talihsiz bir lig sezon yaşadık. İyi puan almamıza rağmen ne olduysa düştük. Ama yeniden inşallah planlanıyor, çalışmalar sürüyor. Yeniden 1. lige çıkmanın gayreti içerisinde olacağız. Gebzespor, evet doğrudur. Gebzespor da aslında en köklü, en güçlü kulüplerimizden biri. Ama maalesef o da hak ettiği yerde değil. Olması gereken yerde değil. Bu noktada bizim yerel dinamiklerimiz bir takım katkı ve desteklerde bulundular. Bundan sonra da bulunmaya devam edecekler. Çünkü Gebzespor'umuzun da profesyonel ligde mücadele etmesi en doğalı. Çünkü öyle bir kent bunu hak ediyor ve sonuçta iyi bir yönetim sistemiyle, tarzıyla Gebzespor inanıyorum ki kendi ayağı üzerinde durabilecek, kendi döner sermayesini oluşturabilecek bir altyapıyı oluşturur. Hem büyükşehirimizin hem de ilçe belediyemizin de bu konuda desteği artarak devam edecektir. Bunun en ufak bir tereddütümüz.